Merhaba arkadaşlar, ben İdil, kanalıma hoş geldiniz. Bu ne be? Nasıl yaptım? Merhaba arkadaşlar, ben İdil, kanalıma hoş geldiniz. Eğer yeniyseniz daha da hoş geldiniz. Karantinaya tekrar girdiğimize göre tekrar video çekmeye başlayabilirim. Bugün çekeceğim video aslında iki günlük bir vlog olacak. Ben size bunu birleştireceğim. Niye böyle bir karar verdim bilmiyorum aslında. Biraz saçma oldu çünkü antrenman videomu da içine katacağım. Bir önceki video çekişimde, yani antrenman videosu çekişimde bana şey demiştiniz. İşte birazcık daha açıklayabilir misin? Ben aslında oraları siz sıkılırsınız diye kısa kesiyordum ama bu sefer net bir şekilde açıklamaya ve hangi ağırlıklarla çalıştığımı, nasıl yaptığımı, nelere dikkat ettiğimi falan da söylemeye çalışacağım size. Yapacak başka hiçbir şeyim yok. Sadece spora gidiyorum, sınavlarıma giriyorum. Şimdi sınav haftam. Birlikte belki bugün sınava da gireriz, bilmiyorum. Eğer heyecan yapmazsam biraz çekebilirim belki. İkinci gün ne yapacağız? Yani şu an bir önceki günü çektim. İkinci gündeyim. Berkay Türkan diye belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Bir YouTuber var. Aynı zamanda uzaktan eğitim falan veriyor işte. Bizim salona geliyor. Kendisine bir app çıkartıyor. Kendi app'ini yapıyor. Birazcık açıklayayım. Hareketler var spor salonunda yapabileceğiniz ve bu hareketleri videolu ve sözel olarak açıklıyor. Diyelim squat nasıl yapılır? Video çıkıyor ve aynı zamanda nasıl yapıldığını açıklıyor. Bu hareketlerin kadınlara yönelik olan kısımlarını ben benimle birlikte çekti. Instagram'dan beni takip ediyorsanız belki görmüşsünüzdür. İkinci kısmını da, yani erkeklerle çekeceği biceps, triceps falan falan programlarını da Berke ile çekecek. Onu ziyarete gideceğiz bugün. Birazcık küçük böyle kesitler çekeceğim. Vlogun içine dahil edeceğim ve iki günlük bir vlog olmuş olacak. Umarım beğenirsiniz. Bye. Günaydın. Bugün sizinle bacak antrenmanımı çekeceğim. Haftada üç gün bacak antrenmanı yapmaya başladım bu aralar. Normalde iki idi ama şöyle yaptım. iki gün zor bacak idmanı yapıyordum. Yani iki gün kendimi fazla zorluyordum. Şimdi üçe ayırıp o üç günü hafifleştirdim diyebilirim. Faydasını da gördüm. iki günde üst vücut antrenmanı yapıyorum. İşte sırt, göğüs, omuz, kol falan. Spora gitmeden önce bir muz alacağım. Çünkü sadece kahvaltı ettim ve bayağı oldu edeli. Şu şeyi gördüm. Görüntüsü çok hoşuma gitti. O yüzden aldım. Merak ettim buna. Çikolatanın tadı bayağı iyiydi. <laughs> Çok hoşuma gitti.
Altımdaki tight'tan bahsetmek istiyorum çünkü yeni aldım. Farkındaysanız Gymshark, bunu soranlar çok oluyor. Dayanamadım ve doğum günümde on dokuz Kasım'da kendime Gymshark almak istedim. Videoyu editlerken fark ettim. Tight'tan çok fazla bahsedememişim. Bu tight'tan bahsetme sebebim aslında çok fazla D M almam ve bana Gymshark'ımı nasıl aldığımı sormanız. En son iki yıl önce almıştım. O yüzden çok bir şey diyemiyordum. Bu sefer aldığımdaki size deneyimimden bahsedeyim. üç günde geldi. Çok hızlı geldi. Gümrüğe takılmadı ama vergi evet ödüyorsunuz. O aklınızda bulunsun. Biraz pahalı oluyor. Benim taytlarımın gümrüğe takılmamış olması ve elime gelmiş olması sizinki de gelecek demek değil. Ben sadece kendi deneyimimi söyledim. Bu kadar. Devam. Antrenmanlarıma başlamadan önce eğer vaktim varsa genelde ısınıyorum ve mobilite egzersizleri yapıyorum ki sakatlık yaşamayayım. Başlangıç hareketim sumo deadlift. Bu hareketi yaparken ayaklarımızı aslında omuz genişliğinden daha fazla açmamız gerekiyor ve ayaklarımız açı alacak şekilde dışarı yöne doğrultulmuş olmalı. Ellerim iki ayağımın arasında olmalı. Yani dışarıdan tutmayacaksınız barı. Deadlift'in bu varyasyonunu yapma sebebim kalçayı en çok çalıştıran varyasyonlarından biri olması. İkinci hareketim hyperextension'ın bir varyasyonu. Bu varyasyonunda dikkat etmemiz gereken şey kamburumuzu çıkartmak, bacaklarımızı normal varyasyonuna göre biraz daha fazla açmak ve hareketin sonunda kalçamızı iyice sıkmak. Öncesinde ağırlıksız deneyip sonra ağırlık alarak tekrar deneyebilirsiniz.
Ne?
Seninkiler de benim kadar kötü diyorum. Yan yana getir.
Evet.
Evet. Açılıyor benimki şuradan.
Zaten acıdı, bıraktım.
Netlemiyor.
Burada da var. Bu hareketi daha önce videolarımda hiç görmediniz. Çünkü daha önce hiç yapmamıştım. Hep denemek istiyordum ama hep utanıyordum işte spor salonunda garip gözükür falan diye. Ama denedim ve bayıldım. Eğer spor salonunuzda bir Smith Machine varsa önüne bir bench koyup sonra işte o onların kancaları oluyor genelde Smith Machine'de barı e, sabitlemek için o kancaya lastik bağladım ki yerinden oynamasın ve daha rahat bir şekilde yapayım diye. Onun dışında pek bir triği yok yani sadece bu var. Gördüğünüz gibi hareket, çok anlatılacak bir şey yok ama kesinlikle deneyin, hiç utanmayın, müthiş bir şey. Son hareketim leg press. Bu hareketi yaparken dikkat ettiğim iki şey var. Bir tanesi ayaklarımı olabildiğince geniş bir şekilde tutmak. İkincisi ise dizlerimi hareketin sonunda biraz olsun kırık bırakmak. Yani tamamen dizlerinizi kilitlememeniz gerekiyor ki zarar vermesin.
Ekmek aldım. Bir de e, şöyle açayım. Evet. Ekmek aldım. Bir de vitamin aldım. Kullandığım supplementleri soruyorsunuz bazen. İşte e, protein tozu falan kullanıyor musun diye. Çok çok az kullanıyorum. Ayda üç kere falan protein tozu içtiğim oluyor şu an. Çünkü ben de sivilce yaptı. E, yani yapıyor çok kullanırsam. Ve çok da bir etkisini görmüyorum. Yani eğer yemek hazırlamaya üşendiysem protein tozu kullanıyorum. Onun dışında bir supplement kullanmıyorum. İşte sadece eczaneye uğradım şimdi. Şey, multivitamin ve C vitamini aldım. Kullandığım supplementleri söylüyorum şimdi vitamin olarak. E, Supradyn alıyorum sadece bacak günlerinde. C vitamini alıyorum arada bir. D vitamini her gün alıyorum. Çünkü çok güneşe çıkan bir insan değilim. Bir de omega üç alıyorum. Haftada üç kez falan. O kadar. Yani her gün aldığım bir tek D vitamini var diyebilirim. Dün kendime tavuk pilav sipariş etmiştim. Ee, akşam çok üşenmiştim yemek yapmaya. Başım ağrıyordu. Onun yanında çorba göndermişlerdi. İçmemiştim ama direkt uyumuştum işte. Şimdi onu da ısıtacağım. Mercimek çorbası. Yemeğim iki ekmek. Bu ekmeklere labne şey, bunun adı neydi ya? Bir dakika hatırlayacağım. Tahin pekmez, fıstık ezmesi falan sürüyorum ekstra kalori olsun diye. Bu mercimek çorbası, et, biraz marul, bu kadar yemeğim. Ayran. <laughs> Şimdi en sevdiğim şeyi yiyeceğim. Cheerios. Herkes benim psikopat olduğumu düşünecek. Saat on ve spor salonuna gidiyorum. <laughs> Evet, böyle göz altlarım falan morardı. <laughs> Saat çok erken.
Ustasın usta.
Ha, biceps. Şimdi eve geldim, duş aldım. Sınava gireceğim. Çok üşeniyorum. Yüzüm ne kadar kızarmış. Help. Giyindim. Simba. Hep bu asansörde bir şey yapıp bunu yapıyorum hep. Başka ne aldığını göster.
Hmm.
Börek aldı.
Müthiş. Şuna bak.
Cookie aldı.
Müthiş yemeklere bak.
Pilav burada.
Bu masa hayat kurtardı cidden ya.
Şu masa benim evimkinden, evimdekinden büyük.
Arkadaşlar şimdi abim uyuduğu için biraz sessiz konuşacağım. Ee, eve geldim saat on bir falan, on bir buçuk. Belki bir akşam yemeği daha yerim. İkinci günün sonu bugün. Şimdi C vitamini yapıyorum. Onu içeceğim. Ee, bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka istek videolarınız varsa her zaman söylediğim gibi yorumlara yazabilirsiniz. D M'den bana ulaşabilirsiniz ama sınav haftam biraz yoğunum. O yüzden çok yani geç cevap veriyor olabilirim. Çok yorgunum şu an. Yani yarım saat kırk beş dakikaya uyurum herhalde. Bilmiyorum. Evet, beni Instagram'dan takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay. Söylemeyi unuttum. Videodaki diğer Berke adlı <laughs> konuk oyuncumuzu da takip etmek isterseniz buraya Instagram hesabını bırakıyorum.